İman altı şubesi vardır. Bu altı şube herkese birdir. Allah'a iman, peygambere iman, kitaba iman, meleklere iman, ahirete iman, kaza ve kadere iman ve de ahiret gününe yeniden dirilme iman farz-ı ayandır. İkinci bir hüküm vardır. Bu hüküm de mutlak ve mutlak farzdır. Bu da nedir? İbadet ve yasaklardır. Şer'i yasaklardır. Bu yasaklar Allah Azimüşşan İslam'da beş farz kılmıştır. İman altı farz ise de şubesi yetmiş, altmış ve üç yüz şubesi vardır. İnsanın imanı Süreyya yıldızı kadar da olabilir. İnsanın imanı zerre kadar da olabilir. İşte ibadetler ve hükümler dairesi içerisinde bir insan imanını sağlam eder. Sonra üçüncü bir hüküm vardır. Ahmet Cevdet Paşa buyuruyor ki zaman ve mekanlar insanın bu muamelat konusunda değişikliğe gidebilir diyor. Yine Bediüzzaman bu konuda ne diyor? Şeriat-ı İslamiye aklı ve delilleri üzerine bina edilmiştir. Bütün daireler içerisindeki en geniş kapsam şeriat-ı ulumiye dediği ilimdir. Herkesin en son ulaşacağı makam odur. Kur'an-ı Hakim bir işi kısa az vermişse bu zaman o ilmi daha kavrayamadıklarımızdan dolayıdır. Ulûm-i ilmiye, bütün ilimler en sonunda şeriat ilimleriyle birleşecektir. Allah Azimüşşan Estağfirullah innemel müşrikûne necisun diyor. Müşrikler ancak necis ve pistir. Çünkü Allah Azimüşşan tekrar diyor ki, bakın ayet-i cellede Maide doksan suresinde İnnemel hamru vel meysuru, muhakkak ki içki ve kumar necistir, pistir. Muhakkak ki içki ve kumar sizin hayvan gibi, hayvanın pis şeyleri gibidir. Veya necis olan bir şey ile nasıl namaz kılınmıyorsa, nasıl ki bir insanın şurada bir ton sütü varsa, içine bir gram sidik girerse hepsi haram oluyorsa, bir gram içerisine içki girerse haram oluyorsa, bir insanın kumarı, içkisi de necis ve pistir. Aynı şekilde Allah Azimüşşan da diyor ki İnnemel müşrikûne necisun diyor. Müşrikler necistir. O Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki müşriklerle alışveriş yapmayın. Onlara ziyaret etmeyin.
Sonra Hasan Basri Hazretleri müşrikler meselesine bu ayete geldiği zaman müşriklerle alışveriş, ticaret yapmayın. Onlara el verdiğiniz zaman necisse dokunmuşsunuz, abdestinizi tazeleyin diyor tekrar. Yine Hazreti Ali diyor ki bir necis bir şey bir caminin temeline dökülürse o camiyi komple yerden dökerim, sökerim diyor. İşte bir müşrik de necisse diyor, o necis olan bir müşrik Kabe'ye giremez. Necis olan bir müşrik camiye giremez. Allah'ın evine giremez. O necis olan müşriklerden kız almayın, vermeyin dediği zaman Hazreti Ömer'in evinde iki tane müşrik kadın vardı. Hemen onları boşadı. Tekrardan diyor. Vel ensabu diyor. Yani burada dikili taşlar, fal okları. Necistir, pistir diyor Allah Azimüşşan. Biz ise o dikili taşları her gün bir yere bir dikili taş yapıyoruz ve önünde saygı duruşuna duruyoruz. Ebu Cehil de Allah var mı diyordu, vardı diyordu. Gökleri kim yarattı? Allah. Yerleri kim yarattı? Allah. Ebu Leheb. Gökte kaç tanrı vardır? Bir tanrı. Yerde kaç tanrı vardır? Yedi. Hubel önüne gidip saygı duruşuna duruyordu. Lat'ın önüne gidip saygı duruşuna duruyordu. Şimdi laikçiler de her gün iman tazelemek için putlarının karşısına gidip iman tazeliyorlar. Geçen televizyona almışlar binlerce laik ata putunun önünde, putunun önünde böyle daire çizmişler, iman tazeliyorlar. Ata putunun önünde, necis olan bir şeyin önünde, pis bir şeyin içerisinde benden laikim, ben de necisim, ben de işte müşrikim diyorlar aslında. Ne diyormuşlar? Çünkü min ameli şeytan. Hepsi şeytanın pis amelidir. Hepsi şeytan dediği gibi sen beni azdırdın dedi gibi aynı şeyi de söylüyor. Yine Allah Azimüşşan وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا diyor. Zinaya yaklaşmayın, o necis, pis, fahiş bir şeydir diyor. Ahir zamana geldik. Bir seferden ne olacak diyor insanlar. İnsanlar hem içki içecek hem iman ettim diyecek. Hem necisin içerisine girecek hem sabah camiye girecek. Hem kumar oynayacak hem ben iman ettim diyecek. Veya hep zina edecek hem iman edeceğim diyecek. Ve kalu inni zanni abdi bi Allah Azimüşşan diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle ben kulumun zannı üzerindeyim. Bir Müslüman hem zina yapıp hem Müslüman olamaz. Bir Müslüman hem içki içip hem Müslüman olamaz.
Bir Müslüman hem kumar oynayıp hem dikili taşlardan geziyor Müslüman olamaz. Eğer o şartlar üzerinde ölürse, o pislik üzerinde ölürse, bakın ayet-i celile Maide suresi pislik ve necis diyor. Kendisi de dirildiği zaman tegişüne kemetemit, tuhşene kemetemituna. O pislik üzerinde öldüğü için pislik şekilde dirilecek diyor Allah Azimüşşan. Tekrardan Peygamber Azimüşşan bakın ne diyor? İyice ne dinleyin. Bir Müslüman hem laik hem şeriat sahibi olamaz. Şeriatı istemiyorum diyen bir adam beş vakit Kabe'nin önünde namaz kılıyorsa ve o adam dünyanın en iyi sahibi de olsa o adam müşrik ve pistir. O şekilde düşünecek herkes. Bir insan şeriatı istemeyen zalimi seviyorsa, zalimin peşinden gidiyorsa, o zalimin yaptığı şeyleri doğru buluyorsa o zalimle dirilecektir. Çünkü Peygamber Aleyhisselam diyor ki, dikkat edin, İslam bir bütün dairedir. Döndüğü sürece o bütün daire içerisinde Kur'an ve sünnet yani. Daire içerisinde Kur'an sünnet dairesi. Siz de onunla beraber dönün. Dikkat edin, kitap ve sünnet veya din ile devlet birbirinden ayrılacaktır diyecekler. Peygamber söylüyor bunu. Tekrardan aynı hadis devam ediyor. Dikkat edin, onlar diyecekler ki bizden olmayanlar sizin başınıza emir yani idareci olacaklar. Bizden olmayanlar emir ve idareci olacaklar. Sizin başınıza emir ve idareci olacaklar. Ve onlar diyecek ki dikkat edin, siz onları dinlemezseniz onlar sizi öldürecekler. Eğer itaat ederseniz de sapıklık üzerine olacaksınız. Biliniz ki o zamana ulaştığınız zaman Meryem oğlu İsa gibi, onun arkadaşları gibi olun. Onlar testereyle biçildiler, çarmıha gerildiler ve onlar davalarından dönmediler. Dikkat edin, kim o gün Allah'a iman eder, davasından dönmezse, Allah'ın yolunda olursa o gün onlar yüz şehit sevabı vardır. Kim de Allah'a isyan eder, onlarla beraber giderse büyük sapıklık içerisindedir diyor. Şimdi amentu billahi ve melaiketi ve kutubi ve rasuli ve yevmil ahir ve bil kaderi hayri şerri dedik. Sonra ve minallahi teala vel ba'su ba'del mevtul hak dedik. Orada eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah imanımızı taze ettik. İşte bu konuda eğer bir insan Allah'a itaat etme dairesi içerisine giriyorsa müşriklere itaat etmez.
Amentu billahi'deki altı şart, altı madde ben laikliği inkar ediyorum demektir. Laiklik çatısı dairesi altındakiler on iki, on bir veya on yaşında veya on üç yaşındaki bir kız çocuğu örtündü diye yobaz, zalim, kahır sahibi gösterip, zulüm sahibi gösterip on iki, on üç, on bir yaşındaki kızları piyeslerde, diskolarda ve eğlence yerlerinde öpüşürken, sahneleşirken bunlar medeni ve çağdaş olarak gösteriyorlar. Onların laikliği ancak küçük yaştaki çocukları dair zorba ve zulüm altına sokuyor. Medeniyet gördükleri her şey yüz yıldır insanları sadece Türkiye dairesi içerisinde insanları birbirine kırdırmaktan başka bir şey yapmadılar. Çünkü en büyük laikçilik sadece ve sadece insanları birbirine düşürüp ayrımcılık demektir. Barış nerede? Biz neredeyiz? Yüz yıldır dedirte dedirte her gün ata putunun önünde secde ettirenler ne mutlu Türk'üm diye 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 ne yaptılar? Ve bunlar hep gerilediler, hep gerilediler, hep gerilediler. Avrupa'dan, Amerika'dan bir insan emekliye ayrıldığı zaman, Türkiye geldiği zaman istediği gibi eğlenip otellerde gezip, yiyip, eğlenip geziyor. Tozuyor, hayatını sürüyor, evini, arabasını alıyor. Ben ne mutlu Türk'üm diye putunun önünde saygı duruşu durdum. Sözünüz, çağdaşlığınız, çağdaşlığınız neden onların medeniyetler seviyesinin yüz yıl gerisine düşürdü? İşte bunu söylememdeki amaç nedir? Köylü amcam şehre gelecek yol parası bulamıyor. Ben bunu bütün siyasi idare hepsine söylüyorum. Bütün daireler içerisinde, devlet kurumları ve siyasi bütün otoriteler içerisinde kim ben layığım diyorsa o şeriatsız, o necis ve pistir, müşriktir. Allah Azze ve Celle bizleri innemel müşrikûne necisun sözünden onlardan sakındırsın. O necis olan müşriklerden bizleri muhafaza eylesin. Bizlere amentu billahi ve melaiketi ve kutubi şartları içerisinde Allah'a iman, peygamberine iman ve onun emirlerine uyan la ilahe illallah Muhammeden Resulullah deyip son kelimesinde Allah'a iman etmiş şekilde can alanlar eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.